Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Sonic C D adlı bir oyun oynayacağız. Biraz tam oynanış yapacağız. Böyle oyunu kökten tas edeceğiz. Ne oluyor lan? Delirdi arkadaşlar. Oyun kafayı yedi ve reklam çıktı. Tahmin ettim. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Arkadaşlar böyle bir şey yani. Ben bu oyunu oynayayım mı arkadaşlar? Ben bu oyunu oynarsanız, oynamamı istiyorsanız kanala like atın. Ben bu oyunu oynay- oynamamı istiyorsanız kanala like atın arkadaşlar. Ben şu an Sonic C D oynuyorum. Metalik. Şey yok mu? Dur, Sonic modu seçtim. Sonic final bölümü. Bu bölümü oynayacağız. İlk oyun. Dur. Dur şey olacaktı. Dur dur. Ne olacaktı? Ne? Ba ba ba. Vi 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 ba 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 ba. Bas şunu, iki düğmeye basınca şey oluyor değil mi? Zıpla. Dur. Abi yürü git. Lan yürü git. Abi Allah size belanı versin. Ya arkadaşlar oyunda iki dakika girdik. Bu karşılaştığımız. Dur hangi hangi ocağı çıktı ya. Evet uçtuk, jet gibi uçtuk arkadaşlar. Boss'a gidiyoruz yavaş yavaş, Sonic'ten boss'a gideceğiz. Ya ben biliyordum böyle bir şey olacağını arkadaşlar. Daha oyunu bile şey yapamadım. Aa, dur dur ben buna V S atayım ya arkadaşlar. Dur dur. V S atamıyorum. Evet arkadaşlar öldüm gene ilk başta itibariyle. Sonic C D arkadaşlar oynadığımız oyun buydu. Jet gibi uçarsın kanka. Sen Sonic'sin lan. Bebek değilsin ya bana bana. Arkadaşlar bakın siz şimdi zıplayacağım. Beni iyi izleyin. Uçtu. Uçtu. Bildiğin uçtu arkadaşlar Sonic. Allah buraya düşmedi. Burada ölürdüm. Hem arkadaşlar can aldım hem öldüm. Ha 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 ha. Oy bana biraz ilginç kılmaya başladı. Öldüm. Yok ölmedik. Yok ölmedik kanka. Biz değiliz. Evet. Şimdi. Ha. Öldü. Bak nasıl ölüyor. Oh aşağıydı. Sonra arkadaşlar aşağıya tuttular. Ben şimdi dur. Bir şey fark ettim. Niye kamera bulanık? Evet arkadaşlar şu yolumuza göre gidiyoruz. Söylüyoruz. Uhu. Sonic kanka sürprizi göstereyim mi? Evet dostum, evet dostum. Göster sürprizi arkadaşlar, size sürprizi. Sonic peluş. Ne yapıyorsun Sonic?